Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bakanlığımıza yönelik sorduğu yazılı soru önergesiyle ilgili olarak yazılı cevaplarımızı biz Meclis Başkanlığı'na göndereceğiz. Orada bahsettiği hususlarla ilgili olarak özellikle şunu ifade ediyor. Türkiye'de ikili bir hukuk sistemi var diyor. Hayır arkadaşlar, bunu kabul etmek mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasal bir devlettir. Demokratik hukuk devletidir. Anayasamızın kuralları, kanunlarımızın ortaya koyduğu kurallar işlemektedir ve bu kurallar çerçevesinde yargı da görevini yapmaktadır. Türkiye'de ikili hukuk sistemi yoktur. Tek bir hukuk sistemi vardır. O da demokratik hukuk sistemidir. Dolayısıyla Türkiye'de geçmişte hukuk sistemiyle ilgili olarak sıkıntılı süreçlerden geçti bu ülke. Evet, Türkiye'de bir vesayetçi hukuk sistemini, hukuk sistemi içerisinde vesayetçi örgütlenmeleri yaşadı bu ülke. Yani nasıl demokrasi tarihimiz maalesef bugün kabullenmediğimiz o talihsiz olaylarla, darbelerle, muhtıralarla karşılaşmışsa o muhtıralara, o darbelere destek veren bir yargı sistemiyle de karşı karşıyaydık. Ama o yargı sistemi yok artık. Artık Türkiye'de vesayetçi anlayıştan arınmış, yolsuzluktan da hesap soran, hukuksuzluktan da hesap soran, darbeciden de muhtıracıdan da hesap soran demokratik bir hukuk devletine saygı duyan, milli iradeye saygı duyan bir yargı sistemi var. O nedenle ikili hukuk sistemi vesaire bunları kabul etmiyoruz. Tabii şundan yola çıkarak söylüyor Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı. Diyor ki bazı avukatlarla ilgili olarak soruşturma izni alınıyor, bazılarıyla ilgili alınmıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii soruşturma izni hangi hallerde verilir, hangi hallerde verilmez? Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Özel tabii bir eczacı, hukukçu olsa bu ayrımı yapabilir. Ama yanındaki hukukçuların onu bu noktada aydınlatması lazım. Adalet Bakanlığı'ndan soruşturma izni istenmişse Adalet Bakanlığı soruşturma izni verilip verilmediğini takdir eder. İstenmemişse Adalet Bakanlığı gidip de şu dosyayla ilgili bizde soruşturma iznini fezlekeyi gönderin diyemez. Dediği anda zaten yargıya müdahale olur. Bazı hususlar vardır, soruşturma izni istenebilir. Avukatlık Kanunu'nun 58. maddesinde bu açıktır. Avukatın göreviyle ilgili suçlarda Adalet Bakanlığı'nın izni gerekir. Avukatın göreviyle ilgili bir eğer husus varsa Cumhuriyet Savcılığı görev suçu nedeniyle soruşturma izni ister. Adalet Bakanlığı da izin verirse soruşturma açılır. Ki soruşturma izni istendiğinde de bazı avukatlarla ilgili soruşturma izni verilmiştir. Soruşturma izni istenmeyen, Görev suçu kapsamında değerlendirilmeyen, savcılığın o suçu görev suçu kapsamında değerlendirip değerlendirilmeyeceğini takdir yetkisi tamamen yargınındır. Adalet Bakanlığı'nın böyle bir yetkisi olmaz. Görev suçu olup olmadığını gizli yürütülen bir soruşturmada avukatın o suçun içinde eğer adi olaylara, rüşvet vesaireye aracılık edip etmediğini değerlendirecek olan tamamen yargı makamlarıdır, savcılık makamıdır. Dolayısıyla bizim hangi dosyanın içerisinde Adalet Bakanlığı olarak kimin neyle suçlandığıyla ilgili olarak müdahale etmemiz, orada bununla ilgili de soruşturma izni vermeniz gerekir diye ondan fezleke istememiz mümkün değil. Yani dolayısıyla Avukatlık Kanunu'nun 58. maddesi gereğince Adalet Bakanlığı'ndan istenen soruşturma izinleri verilmektedir. Eğer soruşturma izni istenmemişse bu tamamen yargının takdirinde olan bir husustur arkadaşlar. O nedenle öyle ikili hukuk sistemi vesaire bu tür yargımızı, adalet sistemimizi, mülkün temeli olan adaleti, demokratik hukuk devletini yıpratmaya yönelik bu tür ibarelerden kaçınmak gerekir. Tavsiyemiz sabırla soruşturmaların sonucunu beklemek lazım. Kapsamlı bir soruşturma. Çünkü çok detaylı bir soruşturma. Çok sayıda şüpheli var. Bunların ifadeleri, yeni itirafçılar çıktıkça yeni ortaya çıkan delillerin değerlendirilmesi. Tüm bunlar tabii ki belli bir zaman alan hususlar. Bu zaman içerisinde sağlıklı bir şekilde soruşturmanın yürümesi hepimizin ortak temennisi olmalı arkadaşlar.
HSK'ya toplayacak mısınız peki efendim?
Şimdi arkadaşlar HSK zaten toplanıyor. Bu noktada ne zaman nasıl toplanacağına HSK kendi gündemine hakimdir. Toplandığı zaman verdiği kararlar var. Özellikle suç duyurusunda bulunan, ihbar edilen yargı mensupları ile ilgili bugüne kadar olduğu gibi yani HSK'nın gündeminde sadece bir hakim soruşturması yok. Çok sayıda soruşturma var ve burada özellikle yargı içerisinde 25 bin hakim ve savcımız var arkadaşlar. İlk derece istinaf ve toplam hakim sayımız, savcı sayımız. 25 bin hakim ve savcımızın uygulamaları ile ilgili olarak bunların bir kısmı yargısal faaliyet, bir kısmı yargısal faaliyetin dışında olduğu kanaati oluşursa o noktada da HSK gerekli soruşturmaları gerçekleştiriyor. Gerekli toplantıları ne zaman yapacağını da karar verip yapıp gerekli kararları veriyor. Arkadaşlar, evet.
Bir sorumuz daha vardı. Rabia Naz Vatan'ın ölümüne ilişkin AYM yani soruşturmanın oldukça usulsüz olduğuna hüküm verdi ve manevi tazminat ödenmesine hükmetti. Ailenin bu noktada soruşturmanın yeniden açılma gibi bir talebi var. Size de seslendiler. Yani buna dair ne söylemek istersiniz?
Şimdi arkadaşlar tabii aileye bir kez daha başsağlığı diliyoruz. Uzun yıllardır konuşulan, Ve yargının gündeminde ve kamuoyunda konuşulan bir konu. Rabia Naz'ın vefatı hepimizi o dönemde üzmüştü. Hala üzülüyoruz. Çocuklarımızın bu şekilde katledilmesi, canlarına kıyılması hepimizin yüreğini yaralıyor. O nedenle çocukların korunması önemli. Çocuklar çünkü çevresindeki tehlikelere karşı en savunmasız kişiler. Her türlü istismara, tehlikeye, şiddete karşı çocukları korumak en başta hem ailelerin, ama aileler bunu hakkıyla yerine getiremiyorsa elbette ki devletin görevi. Burada tabii bir adli soruşturma o dönemde gerçekleşti. Yargılamalar yapıldı. Yargı bir karara vardı. Karar kesinleşti. Ve aile tabii ki iddialarını sürdürdü. Mecliste de bu konuda bir araştırma komisyonu geçmişte kurulmuştu. Ve o yargı süreçleri kesinleşti, tamamlandı. Aile o süreçle ilgili hak ihlali nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi, tazminata karar verdi. Buradaki soruşturmada özellikle bazı eksiklikler ve ihmaller şeklinde hak ihlali oldu ve bu anlamda manevi tazminata karar verilmesi gerektiğine karar verdi Anayasa Mahkemesi. Tabii oradaki gerekçelere bakmak lazım. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeleri önemli. O gerekçelerde yeniden yargılamayı gerektirecek bir husus olabilir mi? Ona bakmak gerekir. Yeniden yargılamanın tabii ki Ceza Muhakemesi Kanunumuza göre belli bir usulü var. O şartlar gerçekleştiğinde yeniden yargılama kararları verilebiliyor. Ama Anayasa Mahkemesi burada bir tazminata karar verdi. Yeniden yargılamaya karar vermedi. Ama gerekçelerine de bakmak lazım. Yargı mensuplarımız bunları inceleyecektir ve bir karara varacaktır.